Merhaba, bu videomda sizlere paranoid kişilik bozukluğunun belirtileri ve tedavi sürecinden bahsedeceğim. Öncelikle kişilik bozuklukları neler? Kısaca buna değinelim. Kişilik bozuklukları üç gruba ayrılmaktadır. Bunlar A kümesi, paranoid, şizoid, şizotipal, B kümesi, antisosyal, sınırda, histriyonik ve narsistik, C kümesi, kaçıngan, bağımlı ve obsesif kompulsif bozukluktur. Şimdi paranoid kişilik bozukluğunun özelliklerinden bahsedebiliriz. Paranoid kişilik bozukluğuna sahip bireyler kuşkucu bir yapıya sahiptir. Çevresindekilere asla güvenmezler. Ayrıca çok çabuk alınabilir, bir bakışınızdan bile olumsuz anlam çıkarabilirler. Siz iyi niyetle yaklaşsanız bile bunu olumsuz algılayacak kadar kuruntuldurlar. Bu kişiler aşırı dikkatli ve kontrolcüdürler. Her daim tetikte olarak çevresinde olan bitene odaklıdır. Eleştirildikleri konularda daima savunmaya geçerler ve yanlışları varsa bile kabullenmek istemezler. Çok çabuk alınan bu kişiler başkalarının söz, davranış ve bakışlarını olumsuz yorumlama eğilimindedirler. Aşırı kıskanma, kinci ve gururludurlar. Kıskançlıkları nedeniyle bu kişiler eşlerine güvenmezler. Tartışma ve kavgaya eğilimli olmaları çevreleri açısından bir risk oluşturabilir. Bu kişiler cinsel konularda ve yakın ilişkilerde aşırı duyarlı, alıngan ve kuşkucudurlar. Başkalarına karşı soğuk, yukarıdan bakan, çabuk eleştiren, ancak iş kendilerine geldiğinde eleştiriye ve şaka kaldırmayan yapıları vardır. Kendilerini her zaman haklı ve üstün gördükleri için başka fikirleri önemsemezler. Başarısızlık ve kusurlarını başkalarını eleştirerek akla uygun hale getirirler. Bu kişilerin çocukluk döneminde duygusal kötü muamele ve ihmale uğradıkları düşünülmektedir. Peki paranoid kişilik bozukluğunun çözüm yolları nelerdir?
Genelde savunmacı kişilik yapısına sahip oldukları için dışarıdan birinin bu kişide ruhsal bir sorun olduğunu anlaması, farkına varması çok zordur. Bu durumun farkına varılabilmesi için ancak çok detaylı bir muayene ile ortaya çıkarılması mümkündür. Pek çok psikiyatrik rahatsızlıkta olduğu gibi genetik, biyolojik, sosyolojik ve nörolojik nedenleri olabilir. Paranoid kişilik bozukluğu olan kişilerin tedavi edilmemesi durumunda karşımıza çıkacak olası problemler şunlardır. Bu kişiler zaman içerisinde şizofrenik durum geliştirebilir, iş, aile ve sosyal ilişkilerini sürdüremedikleri bir tablo ile karşılaşabiliriz. Ayrıca şiddete eğilimi göz ardı edilmemeli ve mutlaka bu konuda ona uygun tedbirler alınmalıdır. Paranoid kişilik bozukluğu olan biriyle yaşamak çok zordur. Sürekli hareketlerinizi kontrol eder, sizin onu aldattığınıza ya da zarar vereceğinize inanarak kanıt toplama davranışı sergiler. Bu hastalarla yaşayan insanların çok dikkatli olması gerekir. Kişinin söyledikleri ne kadar saçma olursa olsun desteklenmemeli ama karşıda çıkılmamalıdır. Kişinin içinde bulunduğu durumun empatik bir şekilde anlamaya çalışılması ve profesyonel yardım alınmasının sağlanması gerekmektedir. Paranoid kişilik bozukluğunda temel duygu kuşku ve durumu inkar etmek olduğu için yardım almayı kabul etmezler. Genellikle aileler ya da arkadaşlar durumdan rahatsız olup zorla tedaviye götürmek isterler. Bu kişilerin tedavileri zor ve uzun bir süreç gerektirmektedir. Zorla tedaviye götürülmeleri durumunda durum daha da zorlaşır. Bu durumda şüphelerinin doğru olduğundan emin olurlar ve tedaviye karşı direnç gösterirler. Bu nedenle gönüllü olarak tedavi talep etmeleri önemlidir. Tedavide psikoterapi ve ilaç tedavisi aynı anda yürütülür. İlaç tedavisi tek başına işe yaramamaktadır. Yalnızca psikotik atakların olduğu durumlarda ilaç tedavisi daha etkilidir. Tedavi sürecinde aile desteği de çok önemlidir. Ailelerin tartışma, nasihat verme ya da dışlama gibi davranışlar sergilemesinin önüne geçmek için gerekli bilgilendirmeler yapılmalıdır. Araştırmalar tedavi sonunda bu kişilerin yüzde ellisinin iyileştiğini, yüzde yirmisinin belirtilerinin azaldığını, sadece yüzde otuzunda bir değişiklik olmadığını göstermiştir. Videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilir ve bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Sağlıkla kalın.